Meclis Genel Kurulu'nda dün akşam maaş zammı enflasyon tartışması çıktı. Bütçe sunumunu yapan Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in kimseye enflasyonu ezdirmedik sözü tartışma yarattı. Şimşek'in yurt dışı ziyaretleri için yaptığı kimseden para istemedik, Türkiye'nin paraya ihtiyacı yok çıkışı da muhalefet milletvekillerinin eleştirisiyle karşılaştı.
yirmi bir yıllık reel artış memur maaşında yüzde yüz yetmiş dört. Ortalama memur maaş artışında yüzde yüz on bir. Bunlar reel artışlar. Enflasyon konuşulmaz burada, reel. Çalışanlarımızı, emeklilerimizi hiçbir dönemde enflasyona ezdirmedik ve ezdirmeyeceğiz.
Meclis Genel Kurulu'nda Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın bütçe görüşmelerinde muhalefet cephesinden eleştiriler peş peşe yükseldi.
Biz hiç kimseden kaynak istemedik. Hiç kimseden para istemedik. Türkiye'nin paraya ihtiyacı yok.
Eğer paraya ihtiyacımız yoksa neden vatandaştan ek motorlu taşıtlar vergisi alıyoruz? Niye bu kadar çok vergi yükünü vatandaşa yüklüyoruz? Neredeyse ödemediğimiz bir nefes vergisi kaldı. Yakında onu da çıkaracaksınız korkarım.
Paraya ihtiyacımız yoksa Sayın Bakan ve gerekli heyetler neden bu kadar dolaşıyor diğer ülkelerde?
Benim seyahatlerimin doğrudan doğruya kaynak arayışı çerçevesinde irdelenmemesi gerektiğinin altını çizmeye çalıştım.
Bakan Şimşek sunumu sırasında muhalefet sıralarını uyardı.
Ya arkadaşlar, size yakıştıramıyorum gerçekten.
Değerli, değerli milletvekilleri, değerli milletvekilleri.
Ben sabahtan beri sizi dinledim. Size hiç yakıştırmıyorum gerçekten.
Sayın
Yakışıyor mu? Yakışıyor mu size? Size yakışıyor mu?
Hayat pahalılığı ve enflasyon ekonominin sıkıntılı konusu. Bakan Şimşek enflasyonda tek hane için iki bin yirmi altıyı işaret etti.
Yıllık enflasyon düşüşü iki bin yirmi dördün ikinci yarısında kendisini gösterecektir. Enflasyonu önümüzdeki yıl sonunda yüzde otuz altıya, iki bin yirmi altı yılında ise tek haneli seviyelere düşürmeyi hedefliyoruz.
Suriyeli sığınmacıların vergi ödemediği iddialarına da yanıt verdi.
Ülkemizde bulunan Suriyeliler veya başka bir ülke uyruklarına yönelik herhangi bir özel vergi istisnası yoktur. Suriyeliler vergi vermek zorunda ve veriyorlar.